Öncelikle bugün çok uzun tutmayacağım. Sadece birkaç konuda bilgi vermek istiyorum. Dediğin gibi dün gece yaşananlar bir Türkiye için, Türk sporu için, Türk futbolu için utanç vesilesidir. Bugün şunu söylemek istiyorum. Bu iki kulübü birbirine vurdurtmaya, kafa kafaya getirmeye, iki kulüp arasında şiddet ve nefret tohumu ekmeye son 13-14 yıldır çok emek verenler var. 95-96 yılında biliyorsunuz Trabzon'un şampiyon olacağı bir yılda Fenerbahçe Spor Kulübü orada Trabzonspor 2-1 yenerek aslında tansiyon o zaman yükselmiştir. Ama o tansiyon, tribün tansiyonu ne kadar yüksek olursa olsun her zaman futbol dinamiklerinin içinde olmuştur ve hiçbir zaman bu kadar nefret ve kin tohumları ekilmemiştir. Belki de kardeşi kardeşi kırdıran ve 3 Temmuz'un sebebi olan ve birçok konunun sebebi olan bu terör örgütü belki de dün gece itibariyle bu iki kulüp arasında getirmeye istediği seviyeyi, çatışma seviyesini belki de başka bir evreye ulaştırmıştır. Muhtemelen 2014'te yaşanan kurşunlama olayı da bunların ürünüdür. Dolayısıyla Fenerbahçe ve Trabzon camialarının başında kimler olursa, yöneticileri kimler olursa ve bu camiaların aklı selim insanlarının bu tuzağa düşmeden bu iki camiayı birbirine vurdurmadan bir şekilde uzun vadeli, sabırlı ve akil düşünüp bu sorunların üstesinden kalkmamız lazım. Bu sorunlar sadece iki camiaya değil, tüm ülkeye zarar veren sorunlardır. Bir kere oradan girmek istiyorum. Trabzonspor ve Trabzon ülke futbolunun en önemli dinamiklerinden biridir. Belki de İstanbul sonra Trabzon gelmektedir ki İstanbul'da bu kadar çok takım var. Gelmesi de gayet normaldir. Ve bu camialar arasında asgari müşterekte buluşabilecek bir ortamı, zemini sağlayamadığımız takdirde işin boyutları gelmesi sadece futbol tarafının değil, ülkenin tamamını etkilemektedir. Bizim maçımızda orada biz 3-2 yenilmiştik kendi sahamızda. Dün de biz 3-2 kazandık. Orada biz Trabzonspor ve yöneticilerini en iyi şekilde ağırlamaya çalıştık. Bununla beraber Ertuğrul Bey de maçtan sonra aynen bu yönde açıklamalarda bulundu. Hakeme serzenişleri vardı. Hatta bizim de onlar kadar hakeme serzenişimiz vardı ama orada o zaman gündeme getirmemiştik. Dün onlar da bizi çok iyi ağırladılar. Belki biz de ağırladığımızdan bir adım daha iyi ağırladılar. Daha evvel de hafta içinde söylediğim gibi yönetimsel bir sorun yok. Başkanlar da pek çok futbol konusunda aynı noktadayız.
Dolayısıyla yönetimler, başkanlar arasında bir sorun yokken sahada futbolcular bütün şartlara rağmen iki takımın oyuncuları da iyi niyetli mücadelenin sürdürdüğü bir ortamda bunların yaşanması akıl tutulmasıdır. Dolayısıyla biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak şu aşamada hem kendimize hem Trabzonspor ve camiasına hem de Türk futboluna geçmiş olsun demek istiyoruz. Bu kavgayı iki camia boyutuna taşımamak gerektiğini düşünüyoruz. Ama üzülerek öğrendim ki şu an Trabzon tarafında belli çalışmalar olduğu ve yaşanan gerginlikleri Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe futbolculara bağlayacakları yönünde duyumlar alıyoruz. İnşallah böyle bir yanlışın içine girmezler. Çünkü inanıyorum ki bu yaşananlardan dolayı bizim kadar onlar da üzgünler. Hiçbir başkan, hiçbir yönetim kurulu hangi takımdan olursa olsun dün yaşananların yaşanmasını arzu etmez, istemez. Tabii Trabzon'da da olağanüstü bir baskı var yönetimler üzerinde, başkanlar üzerinde. Onlar bu işi nasıl ele alacaklar göreceğiz. Şimdi yani dünkü maçtan sonra maç konuşmak, pozisyon konuşmak, hakem konuşmak, futbol yorumlamak filan hakikaten o noktadaysak yanlış yerdeyiz.
%100.
Yanlış yerdeyiz. Yani Fenerbahçe 2-0 öne geçti, ilk yarı dominant futbol oynadı. Sonra Trabzon taktik teknikle 2-2'ye geldi vesaire filan, bunları söylemek hakikaten büyük resmi kaçırmak demektir. Yani o yaşananlar yaşanmasaydı bir ikinci yarıyı da aynı futbolumuzu oynardık. Ve o 2-0'dan 2-2'ye bu maçı getirmek kolay olmazdı derim ben karşı argüman olarak. Ama bunları konuşmayalım. Bunların yeri ve zamanı değil, yeri ve zamanı geldiği zaman da konuşuruz. Ben biraz evvel itibariyle Kulüpler Birliği Vakfı'ndan istifa ettim. Ve biz Fenerbahçe olarak kendi kaderimizi, kendi geleceğimizi kendimiz çizmek zorundayız. O yüzden bu kararları aldık. Camiamıza da aklı selim davranmasını özellikle rica ediyorum. Biz kendi ülkemizde bu muameleyi görmeyi kabul etmeyeceğiz. Etmediğimizde defalarca söyledik, defalarca haykırıyoruz. Futbolunda yaşananları bahisinden, şikesinden, haksız rekabetten, hakemden hepsini bas bas bağırıyoruz. İşin geldiği noktaları da görüyorsunuz. Biz artık kendi bağımızı kendimiz keseceğiz. Gerekiyorsa da bir alt lige ineceğiz. Gerekiyorsa da. Bu kararı aldığın zaman zaten bir alt lige düşme söz konusu. Çünkü biz belki her gün ölmekten sonra bir gün öleceğiz. Ama geleceğimizi kurtarmak zorundayız. Bir sene biz oynarız, çıkarız. Ama herkes aklını başına alır artık. Yeter.
Gerçek anlamda yeter. O yeterlerden değil bizim söylediğimiz. O yüzden şunu sormak istiyorum. Maç 2-2 bitse gitti şampiyonluk. Ha belki başka yerde yapacaklar. Belki bu denizdeki bir operasyonun bir tanesi daha Fenerbahçe şampiyonluk etmek için. Bunu kim organize etti? Trabzonspor Yönetim Kurulu etmediğini biliyorum. Ama birileri etti. Birileri müsaade etti. Göz yumdu. Niye? Niye polis yoktu? Niye İstanbul'daki derbilerde alınan önlemler burada alınmadı? İstanbul Emniyet Müdürü çok iyi de Trabzon'unki kötü mü? Her elimizde Emniyet Müdürü'ne hepimiz saygı duymamız gerekiyor. Söz konusu devletse boynumuz kıldan ince.
Ki hassasiyet ortada. Yıllardır süregelen hassasiyet ortada. O tedbirlerin alınmamış.
Yani kısacası oyunlar bu şartlarda devam ettirilmemeliydi. Bu futbola tecavüz etmeye çalışan tribündeki belli kesim, hepsi de değil. Belli kesimde cesaretlenmemeliydi, öteye götürmemeliydi. Bizim arkadaşlarımız anlatıyor. Trabzon tribünlerinde de olay çıkan yerlere tepki koyan Trabzon taraftarları vardı. Net bir şekilde. Yani gördüler, kendi gözleriyle gördüler. Dolayısıyla bir şeyler dönüyor. Biz artık Federasyon Başkanı konuş, Spor Bakanımızla konuş, öyle yap, böyle yap. Biz Riyad kriziyle ilgili kendi derdimizi anlatmak için o saygıyı bile görmedik. Tamam, siz bilirsiniz. Siz bizi bu ülkenin dışlanmış bir kulübü olarak sanki başka ülkenin kulübü gibi muamele yaparsanız, bunu devletler içinde söylüyorum, federasyon içinde söylüyorum, medya içinde söylüyorum. Biz o zaman kendi geleceğimizi, kendi kaderimizi kendi belirtmek zorundayız. Yani bu net. Bu herhangi bir şantaj, tehdit falan değil. O yüzden bu çağrıyı yaptık, Futbol AŞ'yi yaptık. Bir de şimdi Fenerbahçe'ler tahrik ettiği getirmeye çalışıyor ya. İnsan utanır ya. Bunların böyle ibarelerini görmek bile işin nereye gideceğini ben biliyorum. Riyad krizinden hiçbir fark olmayacak bunun. Tamam o zaman. Siz böyle yapmak istiyorsanız, Fenerbahçe muamele yapmak istiyorsanız, bundan sonra atılacak adımlarını karar verenler de 30 kere düşünsünler. İşi nereden nereye getirdiklerini. Tekrar ediyorum, bu maçın dün iptal edilmemesi bir olaydır. Yok 3. golden önce faul vardı mı? Ya hakem zaten kuralları doğru uygulasa 3-0 mağlup olacak rakibimiz. Hala çıkmışlar faul vardı 3. golden önce bile bunun tartışmalarını yapıyorlar. Ben de şunu derim o zaman. Penaltı %100 penaltı. Ama penaltıdan önceki faulde hiçbir şey yok. Meşale sahada maçı durduracağına frikik veriyorsun, gol yiyor. Bunların tartışmanın bile yeri değil şu an. Zaman da değil. Biz ilerleyen günlerde daha da fazla açıklamalar yaparız. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu 3 Temmuz'u başlatan örgüt dün gece belki de tavan yaptı emellerine ulaşma konusunda. Bu iki kulübü birbirine kırdırma, çarptırma, kardeşi kardeşi kırdırma olayında. Toplum zaten gergin, toplum zaten mutsuz.
Şiddeti normalleştirmeye alıştığımız bir ortam içinde geçiyoruz. Ve biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak daha fazla şu an bugün bir şey söylemeyeceğim. Ama ilerleyen günlerde neler olacağını hep beraber göreceğiz. Ama söylediğim tek bir şey var. Bu ligde Fenerbahçe'ye yer yok. Biz dürüstçe mücadele vermeye çalışıyoruz. Geçen hafta da anlattım yaşananları, olanları, bitenleri. 8 tane oyuncum kart sınırında çıkıyor. Ya normal mi bu? Bir de şimdi tutturmuşlar, yok o ceza verilsin, bu ceza verilsin. Verin, ne istiyorsanız yapın. Bizim oyuncularımız saldırıya uğrayacak. Josef de Souza ile karşılaştırıyorlar. Bütün maç boyunca taciz, her topu alan şişe mi gelecek, kenardan topu götürenler. Kalecim yerdeyken tedavi görürken burası yarılacak, kanayacak. Ben bu çocukların psikolojisini nasıl toplayacağım? Bilmiyorum toplayıp toplayamayacağımızı. 2014'te toplayamadık. Nasıl toplayacağız bu futbolcuların psikolojisini? O yüzden herkes aklını başına alsın. Linç tehlikesine rağmen oyunu oynatanlar aynaya baksınlar. Futbolun bu noktaya gelmesine müsaade eden, federasyona müsaade edenler de bir aynaya baksın. Biz genel kurulda kongrelerimizle beraber Fenerbahçe bundan sonra nereye gideceğine karar vereceğiz. Çünkü bu iş böyle gitmeyecek. Bu iş böyle gitmeyecek. Ve şöyle de düşünenler olabilir. 3 ay sonra bırakıyorsun, ediyorsun, finansal zarar vesaire vesaire. Biz bu kararı alırsak ben bırakmıyorum. Bir alt ligde kulübün başkanı olarak kulübü tekrar Süper Lig'e çıkarız, o zaman bırakırız.